Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Mazota zam. Akaryakıt ürünlerinden motorinin litre fiyatında on üç Şubat'tan itibaren iki lira elli beş kuruş zam geldi. Zamla birlikte motorinin litre fiyatı gece yarısından itibaren İstanbul'da kırk dört lira on dokuz kuruşa çıkacak. Ankara ve İzmir'de ise kırk beş T L'ye geçecek. EPİAŞ'a yeni genel müdür. Enerji Piyasaları İşletme Anonim Şirketi EPİAŞ Genel Müdürlüğü'ne dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Taha Meli Arvas atandı. Arvas geçmişte Sermaye Piyasası Kurulu'nda Başkan Vekilliği ve Enerji Bakanlığı'nda danışman olarak görev yapmış bir isim. İstanbul'un en büyük arazi GES'lerinden biri Enerjisa'dan. Enerjisa Enerji'nin İstanbul Eyüp Sultan'da kurduğu beş nokta altı megawatt kurulu gücündeki güneş enerjisi santrali iki bin yüz doksan sekiz hanenin enerjisini üretecek. Lisanssız R E S'ler ritim kapsamında. Rüzgar Gücü İzleme ve Tahmin Merkezi'ne bağlantı yönetmeliği Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre on megawatt ve üzeri lisanssız güneş enerjisi santralleri de Rüzgar Gücü İzleme ve Tahmin Merkezi bağlantı belgesi temin edecek. Şubat ayı yekten fiyatları açıklandı. EPİAŞ Şubat ayı itibariyle yekten kapsamında uygulanacak elektrik alım fiyatlarını açıkladı. Buna göre güneş santralleri için kilowatt saat başına yüz elli sekiz nokta elli dört T L, karasal rüzgar enerji santralleri için yüz elli sekiz nokta elli dört T L, deniz üstü rüzgar santralleri için iki yüz on beş nokta otuz yedi T L olarak belirledi. Değerli dinleyiciler, Consus Enerji bir milyar T L nominal bedelli tahvil ihracı yoluyla borçlanacak. DİSKİ enerji ihtiyacı için GES kuracak. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi DİSKİ Genel Müdürlüğü, enerji maliyetlerini en aza indirmek amacıyla Eğil ilçesinde otuz megawatt kurulu güce sahip GES kuracak. Projenin maliyeti dokuz yüz yirmi bir milyon lira olarak hesaplanıyor. Kendi elektriğinin bir kısmını güneşten karşılayan belediye, yılda yaklaşık iki yüz kırk milyon T L tasarruf sağlayacak. Equinor'un iki bin yirmi üç kârı geriledi. Norveç'te enerji devinin petrol ve gaz üretimi iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre yüzde iki nokta bir artış kaydetti. Şirketin iki bin yirmi üç yılı için tüm yıl düzeltilmiş kazancı ise iki bin yirmi ikideki rekor yetmiş altı nokta dokuz milyar dolardan düşerek otuz altı nokta iki milyar dolar oldu. Vefa Grup, Van'da kömür üretimini artıracak. Van'daki açık kömür ocağında üretimini artırmaya hazırlanan Vefa Grup, yılda sekiz milyon yedi yüz elli bin ton tüvenan kömür üretecek.
Indigo Grup Nevşehir'de petrol arayacak. Nevşehir'in Avanos, Acıgöl ve Gülşehir ilçeleri sınırları içinde sondaj kuyusu açılarak petrol aranacak. Projenin değeri yedi nokta iki milyon T L olarak hesaplanıyor. Schneider'da dönüşüme Türk yönetici katkısı. Schneider Electric Uluslararası Güç Ürünleri Birimi Ticari Dönüşüm Başkan Yardımcılığı görevine Alper Vargel atandı. Alper Vargel, Pasifik, Hindistan, Orta Doğu, Afrika ve Güney Amerika'da yaklaşık doksan beş ülkeyi kapsayan uluslararası operasyonlar bölgesinden sorumlu olacak. Sayın dinleyiciler, Kontrolmatik Teknoloji nominal tutarı iki buçuk milyar T L olan tahvil ihracına hazırlanıyor. Söz konusu borçlanma kağıtları tahsisli olarak nitelikli yatırımcılara satılacak. Kontrolmatik daha önce de ana hissedarlarından faizsiz borç alacağını duyurmuştu. Çin'in doğalgaz üretimi ve tüketimi arttı. Dünyanın en büyük ekonomilerinden Çin'in doğalgaz üretimi geçen yıl bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde altı artarken doğalgaz tüketimi yaklaşık yüzde sekiz arttı. Sırada petrol fiyatları var. Orta Doğu'da artan gerilim nedeniyle geçtiğimiz haftayı yükselişle kapatan ham petrol fiyatları haftaya gerileyerek başladı. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen iki dolardan, A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş altı dolar düzeyinde işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on üç Şubat iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin doksan yedi nokta on sekiz T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat dokuz on dilimi için iki bin beş yüz altmış sekiz nokta elli sekiz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat üç dört dilimi için bin üç yüz T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.